Efendim herkese merhabalar. Bugün 18 Eylül Perşembe, Türkiye'de ve dünyada gelişen önemli olayların perde arkasını ve görünmeyen yönlerini sizlerle paylaşacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıda da beğen butonuna basıp görüş ve eleştirilerinizi hakaret etmeden yazarsanız hepsini tek tek okuyor ve cevaplıyorum. Hakaretleri de çöpe atıyorum çünkü o seviyeye inmek istemiyorum. Küfürleri de karşılık veriyorum. Evet, konumuza gelelim arkadaşlar. Bugün Devlet Bahçeli çok önemli bir konuşma yaptı. Bahçeli çok net bir şekilde Türkiye-Rus-Çin ittifakının kurulmasını önerdi. Bahçeli dedi ki yeni yüzyılın strateji ortamına en uygun seçenek Türkiye-Rus-Çin ittifakının inşa ve ihya edilmesi. Bak sadece inşa değil, ihya edilmesidir. Türkiye, Rusya ve Çin'de müteşekkil olması arzu ve önerimizdir diyor. Devlet Bahçeli bugün iç ve dış olaylarla ilgili gelişmelerle ilgili konuştu ve çok net bir cümle daha söyledi. ABD İsrail şer koalisyonuna karşı akla, diplomasiye, siyasetin ruhuna, coğrafi şartlara ve yeni yüzyılın strateji ortamına en uygun seçenek Türkiye-Rus-Çin ittifakını inşa ve ihya edilmesidir. Bu arkadaşlar eğer gerçekleşirse dünyanın jeostratejisi, her şey allak bullak olup yeniden yazılacak. Bu çok önemli. Bununla ilgili yani Bahçeli çok güzel söyledi. Diyor ki yeni yüzyılın stratejik ortamına en uygun seçenek Türkiye-Rus-Çin ittifakının inşa ve ihya edilmesidir. Türkiye-Rus-Çin ittifakının da Türkiye, Rusya ve Çin'den müteşekkil olması arzu ve önerimizdir diyor. Başka ülke almak gerek yok. Doğru. Birisi çok büyük ekonomik güç, Türkiye büyük askeri teknolojik güç, Rusya da büyük askeri nükleer güç, Çin de aynı zamanda teknolojik. Bu üç, dünyada üç büyük güç. Bunlar bir araya gelirse inanın Batı dünyası bizim önümüzde el pençe divan durur. Sıradaki haberimiz arkadaşlar yine bölgemizle alakalı. Bugün ya Arap dünyasında bir şeyler oluyor, bir hareketlik oluyor. Ya halkın gazını almaya devam etmek için yapıyorlar bunu. Çünkü en son İslam İşbirliği Konferansı'nda çok pis bir konuşma, sonuç bildirgesi yayınlandı. Sadece halkın gazını almaya yönelik. Hatta bazı yerlerde de Türkiye tuzak vardı. O sonuç bildirgesi metinlerinde satır aralarında belirten ve Türkiye'yi yalnız bırakacak olan tuzak metinler vardı. Ama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı hakikaten çok net tavrını koydu. O tuzağa düşmedi, düşmeyeceğiz de. Öyle bir tuzaktı ki yani Türkiye bunların bu dolmuşuna gelseydi Bu dolmuşları çerçevesinde bir açıklama yapsaydı Amerika ve İsrail'le karşı tek başımıza kalırdık. Türkiye kendi tavrını hiç bozmadı. Şimdi biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'den daha Siyonist bir devlet. Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'den, Siyonistlerden daha çok İslam düşmanı bir devlet. Ve bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir görüş, düşünce kuruluşu Arap ve Müslüman çoğunluklu ülkeler tarafından İsrail'e karşı koordine edilecek olası bir hava sahası ablukası İsrail'i batırır diyor. Şimdi El Habtur düşünce kuruluşu bu öneride bulundu. Arkadaşlar, emirliklerde, krallıklarda, şeyhliklerde falan hiçbir şey bağımsız değildir. Tamamı o krallıkların, o diktatörlüklerin kontrolü altındadır. Bunların görüşlerini yansıtır. Bu enteresan, bu El Habtur Araştırma Merkezi tarafından bugün yayınlanan bir rapordu bu. Kongre ve bu şekilde bir koordineli eylemin tetikleyicisinin İsrail'in 9 Eylül'de Doha'da Hamas yetkililerini hedef alan saldırısı olabileceğini belirtiyorlar. Bu gerçekleşir mi? Ben hiç ihtimal vermiyorum ama Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendisini İsrail'le karşı kendisini sağlama almak için gibi görünüyor. Ama benim kanaatim hala Birleşik Arap Emirlikleri kendi halkının gazını almak için yürüttüğü bir durum. Bugün Kafkasya medyasına yoğunlaştım arkadaşlar. Kafkasya'da inanılmaz şeyler oluyor. Gerçekten çok güzel işler oluyor. Mesela Gürcistan içindeki Batı yanlısı hainleri tek tek avlıyor. En son dün 665 milyon dolar para, kara para aklayan bir tane eski rejim yanlısı, daha doğrusu Batı yanlısı, işte Gürcistan'ın Batı'nın ikinci Ukrayna yapmak isteyen siyaset ekibinin bir adamının yönelik yapılan operasyonda 665 milyon dolarla kara para aklama işi yaptığını ortaya koydu Gürcistan savcısı. 2022 ve 2024 yılları arasında bu kara para işlemlerini yapmış ve banka hareketlerinde hep döviz bozma, döviz bozma, döviz bozma diye şey yapmış, bu kara para yapmış ve bu Gürcistan rüyasının eski üst düzey yetkilisi. Kafkasya'da en ilginç şeyler oluyor ve savcılık olayla ilgili araştırmayı derinleştiriyor. Evet. Özellikle Gürcü eski Başbakanı, Gürcü Rüyası eski Başbakanı Irakli Gabaşvili'nin kabinesinde bazı üyelerin yolsuzluk suçlamalarıyla tutuklamasının ardından eski Savunma Bakanı Cunaşer Buçuladze vardı. Onunla birlikte iki bakan yardımcısının da tutuklu bulunması nedir? Birçok kişi bunun eski bir üst düzey yetkili olabileceğini düşünüyor. Doğru, benim edindiğim bilgi doğru ama Gürcistan İç Güvenlik Birimindeki dostumun, general dostumun lütfen ismini yazmayın dedi. Çünkü biz kimseyle paylaşmadık.
Size itimat ettiğim için paylaşıyorum. Arkadaşlar bu arkadaş da binbaşıydı. 2008 Gürcü-Rus Savaşı'nda binbaşıydı. Tanışmıştık cephede. Gazetecilik kuralları çerçevesinde onun hayatta kalmasına sebep olmuştum ben ve ekibim. Askeri cephe gerisinde kalmıştı. Askeri üniformalarını çıkardık, attık. Kendi eşofmanlarımı, hatta benim değil bizim kameraman arkadaşın eşofmanlarını giydirdik. Uzun boyluydu. Çünkü hakikaten biz teklif ettik. Yok dedi, ölmeyi bekleyeceğim dedi. Bakın, ölmeyi bekleyeceğim çok ağır bir söz. Gori ile Tshanvili kırsalındaydı. Taşanvili, Türkiye'de Taşanvili diye bilinir. O Gürcüce oranın adı Tshanvili'dir. Güney Osetya'da. Siz gidin, ben ölmeyi bekleyeceğim dedi. Bir Kaleşinkov vardı elinde. 2-3 tane el bombası vardı. Kütüklükleri dolu, tam dolu muydu hatırlamıyorum ama kütükleri de doluydu. Yani toplasanız en fazla 100, 120 tane mermi ve 3-4 tane el bombası vardı yanında. Ve ben de hayır dedim. Ben insanım. Önce gazeteciyim, sonra insanım ama şu anda sen cephede tek başına kalmışsın. Çünkü bütün birliği kırılmıştı. O da daha cephe ilerisinde Tshanvili'nin hemen sınırından Gori'ye doğru çekile çekile geliyor. Kıyafetlerini bizim kameraman arkadaşın eşofmanlarını giydirip onu alıp kendi arabamıza bindirdik. Ve güvenli bir şekilde Tiflis'e gelmiştik. Rus askerleri yani arama kontrol yaptı. Pasaportu zaten TV Press görünce de geç diyorlardı. Allah var yani Rus askerler orada gazetecilere iyi davranıyordu. <laughs> Fakat Gori merkezinde bir sürü gazeteci öldürdüler. O da gazetecilerin aptallığı. Gazeteciler Gori merkezinde kaldı. Rusların nasıl bombardıman yaptığını bilmedikleri için, ki ben uyarmıştım. Neyse, bu arkadaş şimdi istihbarat, iç güvenlik biriminin generallerinden bir tanesi, en tepedeki adam. Bana dedi kardeş dedi, aynen böyle. Türkçeyi de öğrendi. Bu arada bizim <clears throat> Kara Harp Okulu'nda da okumuş. Türkçeyi çok iyi biliyordu. Ve oradaki harp okulunda da, asubay okulunda da öğretmen subaylık yapmıştı. Ve Türkçe ders veriyordu. Türkçe hocalığı da yapıyordu aynı zamanda. Çok iyi Türkçe bildiği için ben artık Rusları rahat atlatacağımızı söyledim, düşünerek onu aldım. Neyse, bu ismi de verdi. Dedim ki durum ne? Hacı dedi, <laughs> aynen böyle işin espri. Vallahi hacı dedi. Dedi. Biz içimizdeki pislikleri hızlı bir şekilde temizliyoruz dedi. Darısı sizin başınıza. Eyvallah dedim. Gürcistan'a dikkat edin. Orada çok enteresan gelişmeler olacak. Sıradaki haberimiz yine Kafkasya'dan arkadaşlar. Çift olimpiyat şampiyonu şey vardı. Abdurraşit Sadullahev var. Bu Dünya Güreş şampiyonasında çifte olimpiyat şampiyonu ama Rusya vatandaşı, Özerk Cumhuriyet vatandaşı ama Özerk Cumhuriyetler Merkez Cumhuriyet'e bağlı biliyorsunuz. Dağıstanlı. Dağıstan'da tanıyorum çocuğu, tanışmıyorum ama biliyorum, ailesini falan biliyorum. Dağıstan enteresan bir yer arkadaşlar. Dağıstan her ne kadar böyle farklı ırklar da olsa üst kimlik Türklüktür. Ve yavaş yavaş o Türk kimliklerinin farkına varıyorlar. Bu adam Hırvatistan'daki Dünya Güreş Şampiyonası için başvuru yaptı. Serbest güreşte ve almadılar bunu Hırvatistan. Zagreb kentine gidemedi. Çok enteresan. Bu adam çünkü güreş müsabakaları kendi sikletinde tek favori olanıydı. Batı böyle alçak ikiyüzlüdür. Yine Kafkasya'dan, çünkü bugün Kafkasya niye diyeceksiniz? Kafkasya sürekli takip ediyorum ama bir şeyler oluyor, onun farkındayım. Artık bıçak kemiğe dayandı, dayanacak. Kafkasya'da o durum, o yüzden bugün Kafkasya ağırlıklı gideceğim. Bu hafızanızda dursun. Kafkasya'da arkadaşlar kirli oyun Batılılar, İngilizler, Amerikalılar, bütün kıta Avrupa'sı Kafkasya'da kirli oyunlarını bir bir sergilemeye başlıyor. Bugüne kadar birçok, özellikle bizim Adige Cumhuriyeti'nde çok provokatif işler yapılıyordu. Adige'de Hristiyanlar ve Müslümanlar bir arada yaşıyorlar. Adigelerin tamamı Müslüman ama Hristiyan Ruslar var, Osetler var. Diğer Kafkas ırkları var. Mesela Hristiyan bizim şeyler, Lezgiler var. Lezgiler aynı zamanda Müslüman. Bir sürü şey Kafkas boylar var. Adige'de Hristiyanlar yani ağırlıkta değil ama çoğunlukta değil ama önemli bir sayı ve orada iç savaş çıkarma operasyonları vardı. En son bizim Adige Cumhuriyeti'nin Tahta Mukay, Türk şehri Tahtamukay ilçesine bağlı Kozet köyünde bir caminin çitine, caminin girişindeki çitine domuz başı asılmış olarak sabahleyin insanlar namaza giderken onu gördüler ve kıyamet koptu. Sağ olsun Dağıstan Cumhuriyeti İç Güvenlik Birimi hemen olaya müdahil oldular. Halkı sakinleştirdiler. Bunun bir provokasyon olduğunu düşündüler ve yaptıkları kamera taramalarından bir yapanı buldular ve yapan dışarıyla bağlantı olduğunu düşünüyorlar. Şu anda sorgusu devam ediyor. Dağıstan'daki arkadaşlarla görüştüm. Onlar bu şahsın yurt dışından gelen para kaynaklar, para izine rastlanmış bizimkiler dedi. Yani kendi iç güvenlik birimleri. Bu arada şey de sordum ben. Bizim Adige Cumhuriyeti ve Krasnodar bölgesi Müslümanların ruhani yönetimi var. Bizim Diyanet gibi.
O yönetimden bazı alimlere, hocalara ulaştım. Onlar da olayın provokasyon olduğunu ve bu konuda Müslümanları tepki göstermemesi için bütün camilerimize talimat verdik ve biz sahadayız. İnşallah bir iç savaş çıkmayacak dediler. Bu bölgemizi istikrarsızlaştırma ve toplumdaki etnik ve inançlar arası uyumu baltalamaya yönelik bir batı oyunudur dediler arkadaşlar. Parası olan da, yani parası olan derken ucuz yerler, Dağıstan'a gidin, oraları gezin. Gerçekten yeryüzünün yalancı cennet derler bizim Erzurum'da. Yeryüzünün yalancı cenneti. Ve Dağıstan'dan bütün Türkleri mutlu, memnun edecek bir haber veriyorum. Bütün Türkiye Türklerini, en dincisinden en dinsizine kadar. Arkadaşlar Çeçenistan bu haber. Benim de kan bağım olan, anne tarafından hem eşimden dolayı kan bağım olan Çeçenistan'la ilgili çok güzel bir haber. Çeçenistan diktatörü Kadirov gidiyor. Ölüyor arkadaşlar. Bu adam uzun süredir biliyorum böbrek yetmezliği vardı. Şükür diyalize bağlanmış ve diyalizde artık cevap %100 cevap vermiyor. Durumu çok kötü ve Ruslar onu etrafındaki Çeçen korumaları da almışlar, Çeçen doktorları da almışlar. Tamamen Rus doktorlar ve Rus korumalar birer onunla ilgileniyorlar. Bununla ilgili detaylı bir video hazırlayacağım. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bu güzel bir haber. Çok zalim biri o. Çok çok zalim ve yazıklar olsun bizim ülkemizde de bir sürü gazeteci gidip neydi? Bir Türk yolu muydu? Neydi? Türk soy mu? Öyle bir medya grubu vardı. Bunlar tuttular para karşılığı bu milletin hafızasını kirlettiler. Sapık, cinsi sapık, aynı zamanda katil Rus işbirlikçisi o adamı bu ülkede güzel adam diye göstermeye çalıştılar. Allah kerim. Arkadaşlar sıradaki haberimiz bizim canımızdan, Kafkasya'daki can evimiz neresi? Azerbaycan. Azerbaycan'da tutuklu bulunan Ermeni teröristten çok ilginç bir talep geldi. Kim bu Ermeni terörist? Bu adam Rusya'nın en zenginlerden birisiydi. Rus Sberbank'ın da sahibiydi. Sberbank'ın ortaklarının da mıydı? Öyle bir şey. Çok çok zengindi. Ruben Vardanyan biliyorsunuz bıraktı, geldi Karabağ'a geldi. İşte oranın Cumhurbaşkanlığı falan sıfatını taşımak istedi. Ve tabii bizimkiler operasyon yaptılar. Karabağ'daki Ermeni işgalini son verdiler ve bu katilleri <laughs> tek tek tutukladılar. Ruben Vardanyan Bakü Askeri Mahkemesi'ne bir dilekçe verdi. Diyor ki sadece beni yargılamayın, Nikol Paşinyan da bulunduğu bazı Ermeni devlet yöneticilerinin de sorgulanmasını istiyor. Bunu bizim Azerbaycan Devlet Medyası Azertaç var. Azertaç'ın haberine göre dilekçeyi Salı günü vermiş. Bakalım Azerbaycan Cumhuriyet Başsavcılığı ona ne cevap verecek?
Yine canımızdan, can evimizden, Azerbaycan'ımızdan bir güzel haber daha. Azerbaycan Maliye Bakanlığı yaptığı açıklamayla arkadaşlar Azerbaycan savunma ve güvenlik bütçesini 2026 yılında 8.7 milyar Azerbaycan manata çevirmiş. Ancak bu manat ne kadar ediyor biliyor musun? 5.1 milyar dolar. Müthiş bir yatırım. Aslanlarım benim. Burada enteresan şeyler olacak arkadaşlar. Buna emin olun. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Yine Azerbaycan'dan güzel bir haber. Niye hep Kafkasya? Arkadaşlar Kafkasya dikkat. Şişmiş bir balon ve iğne batırıp patlatmak üzereler. O yüzden Kafkasya yoğun bir şey hazırladım size, görün. Azerbaycan İtalyan petrol devini satın aldı ve kim aldı? Azerbaycan'ın petrol şirketi, kamu petrol şirketi Sokar, İtalya'nın en büyük akaryakıt istasyon ağlarından biri olan ve petrol rafinerisi sahibi olan İtalyana Petrol'i satın aldığını açıkladı. Bu herkes şok oldu. Herkes şok oldu. Türkiye'ye gelince arkadaşlar, Türkiye'de bir şey yok. Yani o siyasetçilerin kayıkçı kavgası falan. Yalnız bir tek şunu şaşırıyorum. CHP'nin temel taşlarından birisi olan Gürsel Tekin'i CHP'lilerin, daha doğrusu Ekrem İmamoğlu mürit ve müminlerinin böyle ağır küfür etmelerine hakikaten şaşırırım. İnsanda biraz utanma, arlanma olur ya. Bugünlük bu kadar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.